yirmi bir Aralık iki bin yirmi dört Cumartesi, Yusuf Alabarda, Akşam Gazetesi. Kürtleri kim temsil edecek? Suriye'deki yeni yönetimin Suriye içerisinde silahlı hiçbir gruba müsaade edilmeyeceğini açıklaması ve arkasından Türkiye'den gelen açıklamalar terör örgütünü panikletirken arkasındaki A B D'yi de derinden endişelendiriyor. Bir taraftan Ayn El Arab'da terör unsurlarının kullandığı karargah niteliğindeki binalara A B D bayrağı asılıyor, diğer yandan Amerikan zırhlı araçları şehrin içinde kol geziyor. Şimdi de Y P G elebaşı Ferit Abdi Şahin, Ayn El Arab başta olmak üzere Türkiye sınırındaki yerleşim alanlarının silahlardan arındırılması karşılığında Suriye Milli Ordusu'nun operasyon yapmamasını talep ediyor. Oysa iki bin on dokuz yılında icra edilen Barış Pınarı Harekâtı esnasında yine aynı sözler verilmiş ve sınırlardan otuz kilometre içeride tek bir silahlı unsur kalmayacağı A B D Başkan Yardımcısı Pence'in imzasıyla garanti edilmişti. Peki ne oldu? Bu sözlerin hiçbirisi tutulmadı. Daha iki hafta önce terör örgütünden temizlenen Münbiç'te ortaya çıkan tüneller ve devasa sığınaklar, terör örgütünün nasıl tahkimat yaptığını gözler önüne serdi. Yaşananlar ve eldeki görüntüler ortadayken Y P G terör örgütü elebaşının ağzından çıkanlara kim inanır? O zaman ne olacak? Türkiye o kadar net olması gerekeni ortaya koyuyor ki, terör örgütünün elebaşı kadrosu ve Suriyeli olmayan kadrosu Suriye'yi terk edecek ve diğerleri de silah bırakarak yeni Suriye'nin bir parçası olacaklar. İyi ama o zaman Suriye cezaevlerinde tutulan DAEŞ militanlarıyla aileleri ne olacak? Burada da klişe birçok şey yazılıp çiziliyor. Ama hala bu hapishanelerde tutulan ve kimi rakamlara göre otuz bin, kimi rakamlara göre elli bin DAEŞ mensubu teröristlerin aileleri kimlerdir bilinmiyor. Kim bunların tevkif edilmesine ve hangi kriter doğrultusunda hüküm verdi? Eşi terörist diye aileler tutuklanabiliyor mu? Burada tutuklu olan yabancı teröristler ne olacak? Avrupa buradaki vatandaşlarını alıp neden yargı önüne çıkartıp kendi cezaevlerinde bulundurmuyor da Suriye'de tutulmasını talep ediyor? Burada tutuklu bulundurulan terörist ailelerinin şartlarına dair uluslararası kamuoyunda tek satır haber neden yapılmıyor? Ya Y P G kontrolünde tutulan bu ailelerin kaldığı cezaevlerindeki şartlar Sednaya zindanlarından daha kötüyse, Y P G bu cezaevine gardiyanlık yapacağı gerekçesiyle mi Suriye topraklarının yüzde otuzunu işgal etmeye devam edecek?
Tüm bunlardan da anlıyoruz ki Y P G denen yapının Suriye coğrafyasında varlığını bulundurması A B D'den önce bir İsrail projesidir. A B D bu projenin taşıyıcı anneliğini yapmaktadır, lakin oyunun sonuna gelinmiştir. Önümüzdeki günler Y P G'nin Suriye topraklarından sökülüp atılmasına tanıklık edeceğiz. O zaman Suriye Kürtlerini masada kim temsil edecek? Sanırım bu sualin cevabını bundan sonra daha çok konuşuyor olacağız. Baba Esad'dan bu yana Esad karşıtı olan muhalif Kürt hareketi ve ona liderlik eden silahsız mahiyetteki bu hareket pekala Suriye Kürtlerini masada temsil edecektir, etmelidir. Rejim karşıtı bu muhalif Kürt yapı iki bin on bir yılında başlayan iç savaştan bu yana Esad tarafından yemlenen Y P G aracılığıyla bulundukları topraklardan sürüldü. Siyasi büroları Y P G eliyle kapatıldı ve lider kadrolarına suikastlar düzenlenerek ortadan kaldırıldı. Bugün hala Irak'ta yaşamak zorunda bırakılan sürgündeki Kürtler gerçeği var. Suriye'deki Kürtlerin dramı rejim ve Y P G'nin eseri iken, Batı perspektifli bakış açısı olanı biteni büyük bir hokkabazlıkla tersinden göstermeyi başarmıştır. Lakin Y P G tiyatrosunun final perdesi artık kapanmak üzeredir.